Evet sevgili dostlar, tekrar merhaba. Bugün yine farklı bir sağlık videosuyla karşınızdayım. Size yine bugün muhteşem bir üründen bahsetmek istiyorum. E, bugünkü ürünümüzün adı e, ceduvarlı bitkisel karışımdır. E, halk arasında da bilinen ismi İsveç şurubudur. İsveçşurubu alkolle hazırlanan bir üründür. Ama ceduvarlı bitkisel karışımda e, alkol bulunmamaktadır. Alkol kullanmayan kişiler gönül rahatlığıyla kullanabilir bu ürünü. E, ceduvarlı bitkisel karışım nedir diye soracak olursanız içinde on dokuz tane bitki kökünün elma sirkesiyle marine edilmesi, bekletilmesi ve e, hazırlanmasıdır. <clears throat> Ceduvarlı bitkisel karışımın birçok hastalığa faydası vardır. Kendim de son beş yıldır mutlaka her gün kullanırım. Çünkü e, benim için gerçekten e, çok önemli bir üründür. Hayatımda çok büyük yeri vardır. Ben çok yoğun yaşayan bir insanım. E, ve bazen gerçekten insan halsiz ve yorgun düşebiliyor. Ben o an hemen çantamdan ceduvarlıyı çıkartıp e, sıcak veya soğuk fark etmeksizin o zamanki imkanım neyse ona göre e, sıcak suyun veya soğuk suyun içine bir kapak döküp e, içtikten sonra bir on on beş dakika sonra kendime gelebiliyorum. Çok hızlı etkisini de gösteren bir üründür. E, faydaları öncelikle hücre yenileyici özelliği var. Zaten hücreleri yenilediği için de insanın bağışıklık sistemi güçlü oluyor. Daha dinç, daha sağlıklı oluyor ve daha genç görünüyor. Bu arada unutmadan da üzerinde ceduvar yazıyor olabilir ama ben onun adını gençlik iksiri koydum. Çünkü gerçekten içtikten bu yana ben de fiziki olarak da çok büyük değişimler oldu. Cildimde kırışıklık yok, daha canlı, daha parlak bir cilde sahibim. Ee, bunu da ona borçluyum kesinlikle. Ee, dediğim gibi e, hücre yenileyici özelliği var. Kanı temizliyor, dolaşımı, dolaşımı düzenliyor. Azıcık dilim dönmüyor, kusura bakmayın. Ee, kanı temizliyor, sindirimi düzenliyor, iştahı açabiliyor, kapatabiliyor da. Nasıl diye soracak olursanız aç karnına içildiği zaman kişiyi tok tutar, yemek yemesini e, engeller. Tok kullanıldığı zaman da sindirimi hızlandırdığı için kısa bir süre sonra acıkıp e, iştahımızı açar ve yemek yememizi sağlar. O zaman da kilo alabiliyoruz. Yani hem kilo almada ya da kilo vermede de kullanabiliriz. Baş dönmesinde, kulak ağrısında, ağız içi yaralarında, aftlarda, diş ağrısında, e, boğaz ağrısında, bademcik ağrısında, e, Birçok birçok hastalıkta kullanabiliyoruz biz bu ürünü. Ben şu an e, Allah'a şükürler olsun ki hasta olmamama rağmen günde en az bir kere içiyorum. Dediğim gibi yorgunluğumu, halsizliğimi alıyor. Daha dinç ve daha e, sağlıklı e, olmama yardımcı oluyor. Yani yaşam kalitemi yüzde yüz arttırdı desem yeridir. Herkese tavsiye ediyorum. Özellikle şu e, Covid on dokuz döneminde e, kullanmak çok daha faydalı olacaktır. Dediğim gibi bağışıklık sistemini güçlendirdiği için ve e, vücuttaki e, toksinleri de attığı için e, kullanıma e, çok daha faydalı olacaktır böyle bir durumda. Ben o yüzden şu an hem kendim devamlı içiyorum hem de aileme içiriyorum. Allah'a şükürler olsun aylar oldu hala e, o Covid olmadık. Tabii bu olmayacağımız anlamına da gelmiyor. Tedbir her zaman iyidir. Lütfen maskesiz dışarı çıkmayalım. E, temastan ve e, hijyenden kaçınmayalım. E, dikkat edelim bunlara. E, bugünkü e, videomuzun da sonuna geldik. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Üstelik videolarımızı beğenir, beğeniyorsanız eğer sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Yorumda yaparsanız çok memnun olurum. En azından yaptığınız yorumlar e, daha güzel şeyler, daha güzel videolar çekmeme e, yardımcı olacaktır. Kanalıma abone olup yorum yazmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Bugünlük bu kadar. Herkese hoşça kalın.